Şimdi gece on bir Arif abi aradı geçen hafta. Senin vatan şiirin var mı dedi. Var abi dedim. O zaman hazırlan. Haftaya seni T R T'de bir programa davet edeceğim. Orada okursun dedi ama programda okunacak kadar böyle uzun bir şiir değildi. Abi müsaade et yazayım o zaman dedim. Otur yaz o zaman dedi. Çok uzun konuşmaz telefonda. Çok da kibardır aynı zamanda. Tabii <clears throat> kendimi kapattım odaya ve kimse rahatsız etmesin ben on beş dakika dedim. Bu şiiri on beş dakikada yazdım. Arif abiye gönderdim. Yüreğine sağlık dedi. Hafta sonu T R T Avaz'da Türkülerle Anadolu programında tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya okuduk değil mi abi? Şimdi burada okuyalım mı? Haydi. Bir büyük meşale yakıldı yıllar önce. Sönmez bağrında Türk'ün ölümsüz vatan sevdası. Dinmez bağrında Türk'ün uğrunda canlar verilen al bayrağının sevdası. İhanet nedir bilmeyiz, yoktur kimselere mihnetimiz. Dize gelir dağlar, durulur akan sular. Titretir adımları Türk'ün, taşından toprağına yeryüzünün bitmeyen bir sevdasıdır bizde vatan. Vakit bu vakittir ey milletim. Korkma şehitim, sarsılmaz emanetin. Haykırırız tek bir ağızdan, bu vatan bizim. Ezanlar şahit, namustur vatan bizim için. Nereden gelirse gelsin ölüm, hiç fark etmez. Türk oğlu Türk, vatanından asla vazgeçmez. Bir ölür, bin diriliriz. Bir ölür, bin diriliriz.
Hep bir ağızdan kapanış yapacağız. Tamam? Burası olacak. Söz mü? Hadi. Havada bulut yok. Bu ne duman tepede.
Yok. Bu ne şirvandır şu Yemen neden yaman? Evet. Bravo. Yürüyüşe ben tren gelmiyor acem nedendir? Boştur, yolu yokuştur, tren gelmiyor acem. Harikasınız.
Yayılır tüm dünyaya namımız. Vatan uğruna can veren ecdadımız, bu sayede dalgalanır şanlı bayrağımız. Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Sünnisi, olmadık mı tek yürek cephelerde? Mesele vatansa gerisi teferruat deyip, öğretmedi mi ölmeyi bize atamız? Bir destandır kara toprağın bağrında, yan gözle bakan düşmana şaşarım. Kim duracakmış kudretimizin önünde? Topraklarımızı bölmeye çalışan düşmana şaşarım. Geçtim toptan, tüfekten, silahtan, bizi biz, bizi bir yapan içimizdeki iman gücü. Göz dikmiş alçaklar, ey yurdun toprağına. Bilmezler ki bayrak inmez, ezan dinmez bu topraklarda. Yiğitlikle yazılır adımız cephede, er meydanında. Zaferlerle anılır adımız en zor savaşlarda. Korkmayız toptan, tüfekten, silahtan. Sevdamız vatandır, bayraktır bizim. Bir ölür, bin diriliriz. Sevdamız vatandır, bayraktır bizim. Bir ölür, bin diriliriz.
Yine beraber. Kışların önünde bir sesi var, varılmadı Çantasında nesi var? Bir çift kul, evet, bir nefesi var. Ama Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası boştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Efendim, değerli üstadlarımız için bir büyük alkış rica ediyorum ama kocaman, kocaman.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Evet. Arif Balaban ve orkestra arkadaşları. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
Ee, Meliha Hanım size de çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, çok sağ olun beni kırmadığınız için, bugünlere beni tuttuğunuz için.
Her zaman için, onurla.